Bugün önümde çok iş var. Ama bunu atlatacağım. Bu yaptığınız çok kötü bir şey hanımefendi. Ama bunun için endişelenmeyin. Hepsini temizleyeceğim. Yetişmeye çalış. Harekete geçmeliyiz. İyi kedicik. Ay, bunu kim yapabilir ki? Bana aldırmayın. Sadece işimi yapıyorum. Peki burada kim varmış? Şu Ezi'ye bir bakın. Hepimiz bir şekilde para kazanmalıyız. Tatlım, geç kalmak üzereyiz. Acele et. Ha? Siz çocuklar burada yapayalnız mısınız? Aa, aileniz nerede? Birisi çocuklarını kaybetmiş. Polis bu olayla ilgilenecek. K- kızlarımı herhangi bir yerde gördünüz mü? Çocuklarınız gayet iyi hanımefendi. Bakın, işte buradalar. Çok şükür iyisiniz. Onlarla ilgilendiğin için teşekkürler küçük hanım. Onların dadısı olmak ister misin? Çok isterim. Kızlarınız çok tatlılar. Harika. Seninle tanıştığımız için çok şanslıyız. Pekala Pinky.
Pekala Pinky, hoş geldin.
Hoş geldin.
Bundan sonra burada kalacaksın.
Bundan sonra burada kalacaksın. İşe koyulma zamanı. Ben her şeyi halledeceğim. Siz sadece gidin. Şimdi aç olmalısınız. O zaman hadi yiyin bakalım. Ve ondan sonra hadi bezinizi değiştirelim. Hmm, oynamak ister misiniz ha? Yaşasın. Bu işi seviyorum. Günaydın kızlar. Uyanın bakalım. Bugün, ne yapacağız dadı?
Bugün ne yapacağız dadı?
Her şeyden önce dişlerinizi fırçalamalısınız. Her sabah ilk iş olarak bunu yapın.
Aa, saçlarımızı yapabilir misin?
Saçlarımızı yapabilir misin? Tabii ki yapabilirim. İşte oldu. Gitmeye hazır mısın?
Henüz değil. Bana bir dakika daha verin. <laughs> Çok komiksin Molly.
Pekala kızlar. Şimdi gitmeliyiz. Hadi yerlerinizi alın.
Meyveli yoğurttan daha lezzetli bir şey yoktur. Çok,
Çok lezzetli.
Hmm. Ve işte çikolatalı sütünüz de geliyor. Lezzetli, değil mi? Şimdi gerçekten acele etmeliyiz. Okula gitmek çok önemli. Kitaplar, defterler, kalemler. Pekala, hepsi bu kadar. Uslu olun ve çok çalışın.
Ama, Ama okul çok sıkıcı. sıkıcı.
Hadi ama, belki bir atıştırmalık sizi neşelendirir.
<laughs> Teşekkürler Pinky.
Teşekkürler Pinky. Şimdi acele edin ve okula gidin. Ah, Molly ve Polly, işte buradasınız. Hadi yerlerinize geçin. Akşama görüşürüz kızlar. Uslu durun. Bu arada hala yapacak çok işim var. Bu dağınıklığı toplama zamanı. <laughs> Bu daha kolay olamazdı. Burada işimiz neredeyse bitti. Ama daha yapılacak şeyler var. Hadi biraz çamaşır yıkayalım. Deterjan, yumuşatıcı ve işte oldu. Banyo da çok kirli. Hadi gidip bunu düzeltelim. Çok daha iyi. Peki burada ne varmış? Toz he? Böyle olmaz. Burada da temizlik zamanı. Mükemmel, güzel ve temiz. Olamaz. Geç kalmak üzereyim. Yola çıkma zamanı. Ah, yetiştim. Hadi sizi eve geri götürelim.
Önce, Önce biraz alışveriş, alışveriş yapalım. yapalım.
Pekala. Eğer acele edersek yetişebiliriz.
Vay canına. Burası, Burası çok güzel.
Burası çok güzel.
Bunları alacağız.
Bunları alacağız.
Pinky, Dadı, Dadı, sen iyi misin?
Pinky sen iyi misin? He? Aa evet. Uyandım.
Bunların hepsini alacağız.
Bunların hepsini alacağız. Endişelenme.
Endişelenme. Para sorun değil.
Para sorun değil. Tamam kızlar. Akşam yemeği vakti geldi.
Ne yemek istersiniz?
Pasta istiyorum. Ben de.
Evet, bunlar çok lezzetli görünüyorlar. Kızlarımın sıcak çikolatadan daha çok sevdiği bir şey yok. Hemen hanımefendi. Molly, Polly, akşam yemeği hazır. Bugün gelmiş geçmiş en iyi gündü.
Çok lezzetli. Evet, çok doydum.
Ve şimdi sizi eve geri götürelim.
Hey, hadi bir spa günü yapalım. Yani hemen. Evet, bu harika olacak. Köpükle, oynamak çok eğlenceli.
Köpükle oynamak
Dostum, bu, bu en iyisi.
Hadi dinlenin kızlar. Bunu hak ettiniz. Az önce aldıklarımızı açacağım. Oo, çok şıkmış. Siz ikinizin harika bir zevki var.
Banyo yapmayı bitirdik Pinky.
O zaman hadi görünüşünüzle ilgilenelim mi? Kendinize bir bakın. Çok güzelsiniz. Ve şimdi yatma vakti geldi. Tatlı rüyalar kızlar. Benim de biraz uykuya ihtiyacım var.
Molly, uyan. Hangi gün olduğunu hatırlıyorsun, değil mi? Hmm. Ne giysem? Sahip olduğum en güzel elbise. İşte bu. İyi görünüyor. Tamam, beni takip et. Hediyeleri unutma kardeşim. Geç kalmayı göze alamayız.
Ah, hadi şömineyi yakalım. Bu evi daha da sıcak hale getirecek. Hmm, acaba kızlar nasıl? Bir süredir görüşmüyoruz.
Mutlu, Mutlu yıllar Pinky Dadı.
Aa, hatırlamışsınız. Sizi çok özledim. Teşekkürler. Bu aldığım en güzel hediye.
Seni hep hatırlarız Dadı.
Ne,
ne de olsa bize çok iyi baktın.
Ben ünlü bir aktris oldum.
Ve ben de bir moda dergisi için bir modelim.
Bu harika bir haber. Ama siz ikiniz aç olmalısınız değil mi? O zaman bu yaşlı dadınızın sizi bir kez daha beslemesine izin verin. Akşam yemeği neredeyse hazır. Eminim buna bayılacaksınız.
Aa, bu nefis.
Hmm.
Yemeğin şimdiye kadar yediklerimizin en iyisi dadı.
İyi uykular çocuklar. Şimdi benim için gitme zamanı.
Yarın görüşürüz.
L- lütfen gitmeyin Penny hocam.
Pinky, hala uyumadın mı? Sorun ne tatlım?
Üzgünüm çünkü kimse evlat falan edinmeyecek.
Sadece henüz doğru anneyle tanışmadın.
Ama ne zaman biriyle tanışacağım?
Çok yakında. Ama bunun olması için iyi bir gece uykusuna ihtiyacın var.
<laughs> Ama sadece bana önce bir masal anlatırsanız.
Tabii ki tatlım. Şimdi yerleş ve dikkatle dinle. Bir varmış, bir yokmuş. Pamuk Prenses adında bir kız varmış.
Selam, ben Pinky.
Ve ben de kötü bir cadı. <laughs> Yolumdan çekil kızım.
Aa!
Yerine getirmem gereken kötü planlar var.
Ne, ne yapacaksın?
Pamuk Prenses'e küçük bir ders vereceğim.
O kötü cadıyı durdurmalıyım.
Günaydın millet. Ne güzel bir gün geçiriyoruz.
Aa!
Me- merhaba. Merhaba canım. Neden kendini bir elmayla şımartmıyorsun? Kendini sağlıklı tutmak için. Aa, eğer ısrar ediyorsanız. Afiyet olsun canım. Teşekkürler.
Bana yapma Pamuk Prenses.
Kesinlikle lezzetli görünüyor. Acele et ve tadına bak. Hmm, gerçekten de kahvaltı zamanı.
Dur. Bu peri masalının nasıl gittiğini biliyorum. Bu elma zehirli.
Bu aptal küçük kızı dinleme.
Bundan böyle elmalar yasak.
Ne, ne yaptın sen? Hayatımı kurtardı.
Seni bir daha buralarda görmeyelim.
Bana büyük bir iyilik yaptın Pinky. Oo, oo.
Pa- Pamuk Prenses, sorun ne? Lütfen uyan.
Ha, bu olmayacak canım.
Ona ne yaptın seni canavar?
Aa, hiçbir şey. Ama zehir çok şey yaptı.
Düşün Pinky, düşün. Bunu düzeltebilirsin. Tabii ya. Cüceleri bulmalıyım. İşte buradasınız. Yardımınıza ihtiyacım var. Pamuk Prenses tehlikede.
Yine o cadı mıydı? Bu sefer ne türlü bir büyü yaptı?
Pamuk Prenses uyuyor ve uyanamıyor. Beni takip edin millet. Pamuk Prenses, lütfen uyan.
Bizi duyamıyor. İşimiz bitti mi yani? Artık ona yardım etmenin bir yolu yok mu?
Umarım harika rüyalar görüyorsundur. Sen her zaman benim en sevdiğim prenses olacaksın. Ne, neler oluyor?
Sorun nedir çocuklar? Neden ağlıyorsunuz? Oo, bir şey yok. İyiyiz.
Pamuk Prenses, hayattasın. Oldukça aç olmalısın.
Aa evet. Aşırı acıktım. Elmaları senin için menüden çıkardık.
Hadi ye bakalım.
Çok incesiniz.
<laughs> Sorun değil, merak etme.
Siz benim kahramanlarımsınız. Hepinize çok teşekkürler. Bize her zaman güvenebilirsin prenses.
Pekala, şimdi eve gitme zamanım geldi.
Gel ve bir ara masalımıza tekrar ziyaret et.
Çok isterim.
Ama gitmeden önce senin için bir şeyim var. Umarım beğenirsin.
Bana kurdeleni mi veriyorsun?
Artık ülkendeki en güzel kız olacaksın.
Tıpkı senin gibi. Vay canına, kafandaki ne? Oo, bu kurdele çok tatlı. Tıpkı Pamuk Prenses'e benziyorsun. Buna inanamıyorum.
Bütün bunlar gerçekten olmuş olmalı. Daha fazla masal mı? Yine mi? Bugün çok meşgul olduğumu biliyorsun Pinkie.
Lütfen Penny hocam.
Ah, nasıl hayır diyebilirim?
Bana Cinderella'yı anlatır mısınız lütfen?
Balo çok yakında. Yaşasın! Tam zamanında. Prens kesinlikle bana aşık olacak. Ama önce ortalığı toplamayı bitirmem gerekiyor. Bu bir elbise mi? Ah, Cinderella yine bir şeylerin peşinde. Kızlar, bir şeyler yapın.
Onun güzel şeyler yapmasına izin veremeyiz. O baloya gitmiyor.
Önümüzde yapacak çok iş var.
Makasları çıkarın millet.
Hadi bunu yapalım.
Bu eğlenceli olacak. Bakalım Cinderella bunu sevecek mi? Onun gibi ezikler elbise giymemeli.
Harika iş kızlar. Ne? Ne yaptınız siz?
Ah, pek bir şey değil.
Sadece elbiseni biraz güzelleştirdik.
Beğendin mi?
Beğenmediğimi biliyorsunuz. <laughs> Ah, şu saate bakın. Artık baloya gitmeliyiz. Olamaz. Buna inanamıyorum. Sen, sen kimsin?
Ben senin bir annen. Yani benim adım Pinkie.
Pekala Pinkie. Elbiseme ne yaptıklarını görebiliyorsun.
Bunu düzeltmene yardım edebilirim. Senin için sihirle yeni bir elbise yapacağız. Sadece izle ve öğren.
Vay canına. Daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim. Şimdi ne yapacağız?
Şimdi giyinmelisin prenses.
Vay canına. Ne kadar iyi göründüğüme inanamıyorum.
Saçın üzerinde çalışmayı da unutamayız.
Bu yeni saç setiline bayıldım.
Eminim prens de buna bayılacak. Şimdi acele edelim ve seni baloya götürelim.
Kesinlikle benimle gelmelisin Pinkie.
Woohoo!
Sen nereye gittiğini sanıyorsun? Baloya. Yanlış cevap.
Evet, çok beklersin.
Aa, ama prensle tanışmak istemiştim. Burada kalıyorsun. Duydun mu? Ve biz yokken evi temizle.
Bu olmayacak. Sebepsiz yere ona çok kötü davrandınız. Belki böyle sessizce ne yaptığınızı düşünebilirsiniz.
Bu sonunda özgür olduğum anlamına geliyor.
Hadi harekete geçelim Cinderella.
Tanışabildiğimiz için çok mutluyum Prens Michael. Cinderella, geleceğini umuyordum. Bana prensesim olma onurunu verir misin? Evet. Yardımın için çok teşekkürler Pinkie. Evet, teşekkürler evlat.
İşte karşılığında sana küçük bir hediye.
Beğendin mi?
Hem de çok. Bu da bir rüya değildi. Sihir gerçek. Penny hocam, bunu bir daha masal anlatın.
Aa, yine mi?
Küçük deniz kızını dinlemek için sabırsızlanıyorum.
Bu gidişle fırtınaya yakalanılacak. Bir biri yardım etsin.
İ iyi misin prens? Ariel, çabuk buraya gel. Çok şükür geldin.
Aa, bu prens. Bekle. Böyle zamanlarda ne yapacağımı biliyorum.
Hadi.
Uyan. Aa, ne, neredeyim ben? Aa, bir kuyruğun var.
Tabii ki var. Ne de olsa ben bir deniz kızıyım. Az önce hayatını kurtardı.
Aa, bu durumda teşekkürler Bayan Deniz Kızı.
İşte bu daha iyi. İkinizin birbiriniz için yaratıldığınızı göremiyor musunuz?
S- sanırım evet.
Neden bir randevuya çıkmayı denemiyorsunuz?
Ama Ariel kabul edecek mi?
Eminim edecektir.
Ariel!
Baba!
Kim o?
Bu onun babası. Deniz kralı.
İnsanlarla arkadaş olamadığımızı biliyorsun.
Aa, ama babacığım.
Aması maması falan yok. Ariel, geri dön. Seni seviyorum.
Peki bu konuda ne yapacaksın?
Onu bulup geri getirmeliyim.
Ama bunu nasıl yapacağız?
Okyanusun dibine inmemiz gerekiyor.
Evet, işe yaradı.
Ah, sen bir...
Evet, ben bir deniz kızı oldum.
Aa, iksir güzel oluyor. Deniz kralının mücevherleri yakında benim olacak.
Ben Pinkie.
Pekala Pinkie, gitmelisin. Yapacak önemli işlerim var.
Şimdi bir dakika bekle.
Aa, yine mi sen Ursula? Prensinle tekrar buluşmana yardım edebilirim.
Gerçekten mi? Ama nasıl? Bu sihirli iksirle tabii ki. Sadece iç ve insan bacakların olacak. Güzel. Ona bana ver. Aa, ama bunun karşılığında bana para ödemen gerekiyor. Karşılığında babanın sihirli mücevherini istiyorum.
Seni kandırmaya çalışıyor. Bu iksir zehirle dolu.
Yalan söylüyorsun seni bücür.
O zaman hadi sen biraz iç. Hadi.
Aa, of. Sanırım tarifi berbat ettim.
Artık güvendesin Ariel.
Hayatımı kurtardın Pinky.
Evet, bu benim işim.
Çok teşekkür ederim. Okyanus artık güvende.
Şimdi kıyıya geri dönelim. Tamam mı? Yani insan bacakları istiyorsun ha?
Hep karada yürümek istemişimdir.
Bu konuda sana yardımcı olabilirim. Dileklerini gerçekleştireceğim.
Bacaklarım mı var? Gerçek insan bacakları.
Prenses seni bekliyor. Geri döndük.
Ariel. Evet, artık bacaklarım var. Artık nihayet birlikte olabiliriz. Sonsuza kadar birlikte.
Siz ikiniz birlikte çok tatlısınız.
Yardımın için teşekkürler Pinky.
Ama bana zaten teşekkür ettin.
Ama onlar sadece kelimelerdi. Şimdi sana tacımı veriyorum.
Şimdi gerçek bir prenses gibiyim.
Bu doğru.
Bu inanılmaz bir rüyaydı. Bu hiç de rüya falan değildi. Şu hazineye bir bak.
O elindeki nedir Pinky?
Bazı prenseslerle konuştum ve bana bir sürü hediye verdiler.
Vay canına.
Masalların gerçek olduğuna inanamıyorum. Ben de masallara inanırım. Hey, ben de. O zaman onlara birlikte inanalım. Of, bayıldım. Gerçek bir prenses gibi görünüyorum.
Hepimiz öyleyiz. O zaman bir balo verelim. Şimdi yatma vakti.
A- ama önce bize bir masal anlatır mısınız?
Tabii ki anlatırım. Hangi masal olmalı?
Bize Uyuyan Güzel'i anlatın. Ya da Rapunzel'i.
Hazır olun millet. Bugünün hava tahmini. Kar fırtınası, karla karışık yağmur. Burada işler gerçekten soğuyacak. Bu Prenses Elsa. Acaba bugün için nasıl bir elbise seçecek? Tabii ki güzel bir buz mavisi. Çok göz kamaştırıcı. Şimdi en son ve en iyi kısma geçelim. Her prensesin bir tacı olmalı. Artık Elsa krallığını düzgün bir şekilde yönetmeye hazır. Pekala, buraya biraz daha buz ekleyelim. Neden kendimize yeni bir arkadaş da yapmıyoruz? İşte bu kadar basit. Çok tatlı, değil mi? Parlak kızıl saçlar, inci gibi parlayan gözler ve harika bir gülümseme. Bu kim olabilir? Ariel'i başka hiçbir şeyiyle tanıyamasak bile her zaman kuyruğundan çıkarabiliriz.
Suyun altı çok güzel. Deniz harikalar ve hazinelerle dolu. Ama onları başka bir zaman arayacağız. Şimdilik Ariel yürüyüşe çıkıyor. Aa, işte Sebastian geliyor. Bu okyanusu çok iyi biliyor. O harika bir arkadaş. Şimdi kendimizi güzelleştirmek için bir dakikamızı ayıralım. Ariel'in bize göstereceği kullanışlı bir hilesi var. Saçınızı tararken tarak yerine çatal kullanmak çok yardımcı olur. Bu Moana, güzel saç modeli dostum. Sana gerçekten yakışıyor. Moana kendisine has tarzıyla diğerlerinden sıyrılıyor. Elbise yerine tunik giyiyor. Ve tacı çiçeklerden yapılmış. Ona çok yakışıyor. Bugünün havası macera için mükemmel. Öyleyse hadi gidip bir macera bulalım. Okyanusun gizemleri bizi bekliyor. Ve Moana hepsini ortaya çıkaracak. Peki burada ne varmış? Issız bir adaya benziyor. Evet, neredeyse ıssız. Piknik yapmak için mükemmel bir yer. Görünüşe göre bugün Malefiz bizi ziyaret ediyor. Saç modelleri hakkında bilinmesi gereken her şeyi biliyor. Bakın, çok şık. Ama dikkatli olun. Malefiz kışkırtıldığında çok tehlikeli olabilir ve bugün keyfi yerinde değil. Çok yazık. Bu gardıropta parlak tonlar yok. Buradaki tek renk siyah. Çok korkutucu ama çok güzel. Aa, ama kötü biri olmak oldukça yorucu olabilir. Akşam yemeğinde ne yiyelim? Havyar yeterli olacak. Ve şimdi biraz sihir yapma zamanı. Ebedi gençliğe ulaşmak oldukça kolay. Bu harika bir fikirdi. Ne de olsa vampirler yaşlanmaz. Aa, hazır başlamışken bir iksir daha kullanalım. Çok korkunç kabuslar için bir şey. Herkese tatlı rüyalar. Şimdi sizce en uzun saça sahip prenses hangisi? Bu doğru. Bu Rapunzel. Ve bir elbise seçme aşamasında. Aa, bu onun için harika bir kıyafet. Çok asil. Bu sıkıcı eski kuleden ayrılmanın tam zamanı. Saçlarımız bunun için çok kullanışlı olacak. Aa, ama birini unutuyoruz. Bu doğru. Sadık arkadaşımızı almalıyız. Maximus her zaman yanımızda olacak. Birlikte çok eğleneceğiz. Prenses Tiana'nın halletmesi gereken çok iş var. Giyinmek için zamanı yok. Konfor onun için her şeyden önce gelir. Bu harika bir seçimdi. Şimdi Tiana için tacını takma ve hayatının aşkını aramak için yola çıkma zamanı. İhtiyacımız olan tek şey biraz sihir. Merhaba. Bütün prensesler nerede?
Aa, bu ne sürpriz! Bu cesur prenses Merida. O unutulmaz kızıl saçlardan anlayabilirsiniz. Şimdi bugün avımızda ne giyeceğiz? Bu kıyafet gayet iyi olacak. Hem güzel hem de pratik. Bu arada Cinderella'nın hiç elbisesi yok. Çünkü kötü üvey annesi kraliyet hazinesini ele geçirdi. Geriye kalan tek şey eski kıyafeti.
Hmm.
En azından gerçekten rahat. Pekala, güzel görünmek için oyalanacak zaman yok. Temizlemeye başlamalıyız. Oh, ne mükemmel bir sonuç. Cinderella'nın hiç zenginliği olmayabilir. Ama kesinlikle bir sürü arkadaşı var. Sarayda herkese yetecek kadar yer var. Şimdi hiçbir peri masalı biraz sihir olmadan tamamlanmış sayılmaz. Cinderella neredeyse tanınmayacak kadar değişti. Şimdi tek ihtiyacımız olan bir balkabağı ve ziyaret edilecek bir balo. Şimdi arkanıza yaslanın ve hazırlanın. Agrabah'a uçuyoruz. Prenses Jasmine'in ülkesi. Onun muhteşem saç stiline bir bakın. Ne harika bir tarz. Jasmine kesinlikle stil hakkında bir iki şey biliyor. Kıyafeti de mükemmel bir şekilde uyumlu. Alaaddin'le randevusuna hazır.
Hmm.
Thank you.
Hmm.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Ha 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 ha.
Tinkerbell eğlenmeyi sever ve heyecan verici bir maceradan daha eğlenceli ne olabilir? Ama bunun için uygun bir kıyafet bulmamız gerekecek. Aa, bu mükemmel olacak. Doğru. Kanatlarımızı da unutamayız. Pamuk Prenses'e gelince, görünüşe göre sadık cücelerini bugün hiçbir yerde bulamıyoruz. Neyse ki bugün etrafta elma da yok. Hadi başlayalım. İlk olarak muhteşem bir saç modeli.
Hmm.
Sonra güzel, zarif bir kıyafet. Kesinlikle mükemmel ve tabii ki onun özel kurdelesiyle bitireceğiz.
Hmm. Mm-hmm.
Ho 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 ho.
Oh.
Wow.
Ha ha ha.